bin dokuz yüz yetmiş yılında Trabzon'da doğan Ekrem İmamoğlu, ilkokul, ortaokul ve lise eğitimini Trabzon'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan ikide inşaat ve taahhüt işleri yapan aile şirketlerinde iş hayatına başladı. Bu şirketlerde yönetim kurulu başkanlığına kadar yükseldi. Okul yıllarında amatör olarak futbolla ilgilendi. Trabzonspor Futbol Kulübü'nde yöneticilik yaptı. Trabzonspor Basketbol Kulübü'nde de kurucu ve başkan yardımcılığı görevinde bulundu. Beylikdüzü ilçesinde spora katkı adına Beylikdüzüspor Kulübü'nde de görev aldı. Kulübün tesislerinin oluşmasında ve yapımında büyük katkılar sundu. iki bin sekiz yılında C H P'ye üye olduktan sonra iki bin dokuz yerel seçimlerinde Beylikdüzü Belediyesi için aday adayı oldu. on altı Eylül iki bin dokuzda C H P M Y K tarafından ilçe başkanlığına atandı. yirmi yedi Aralık iki bin dokuzda yapılan C H P Beylikdüzü İlçesi birinci Kongresi'nde seçilen ilk ilçe başkanı oldu. on sekiz Mart iki bin on ikide yapılan C H P Beylikdüzü İlçesi ikinci Kongresi'nde yeniden ilçe başkanı seçildi. Bu süreçte iki bin on referandumu ve iki bin on bir genel seçimlerini yönetti. iki bin on dört yerel seçimlerinde yerel yönetimi hedefleyen İmamoğlu, on beş Temmuz iki bin on üç tarihinde dört yıldan beri yürüttüğü ilçe başkanlığı görevini sonlandırdı. iki bin on dört Cumhuriyet Halk Partisi Beylikdüzü Belediye Başkan adayı olup bu yarışı kazandı. Beylikdüzü'nün sosyal ve kültürel hayatında etkin olan Ekrem İmamoğlu, başta Beylikdüzü Atatürkçü Düşünce Derneği, Beylikdüzü Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Kızılay ve Gürpınar Spor Kulübü olmak üzere birçok sivil toplum örgütüne üyedir. Ekrem İmamoğlu, otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gösterildi. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde AK Parti'nin adayı Binali Yıldırım'a karşı girdiği yarışı kazandı. Ancak seçime şaibe karıştığı iddiasıyla Yüksek Seçim Kurulu seçimin tekrarlanmasına karar verdi. Yüksek Seçim Kurulu yeni seçimin yirmi üç Haziran iki bin on dokuz tarihinde yapılmasına karar verdi. Ve bu seçimde Ekrem İmamoğlu oyların yüzde elli dört nokta yirmi birini alarak sekiz yüz altı bin dört yüz on beş oy farkla yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Dilek İmamoğlu ile evli ve üç çocuk babası olan Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı görevine devam etmektedir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.